Ama sen bu tarafa geçmen lazım çünkü böyle tutacağım. Aa, insanlar geliyor. Nasıl çekeceğiz bu videoyu bu sefer? Bir şey diyeceğim. Benim bir önceki vlogda giydiğim gömleği şu an tekrar giymiş olmam. Hemen bana gidip kıyafet alıyoruz.
Değiştirelim mi?
Hayır, saçmalama, benim öyle triplerim yoktur.
İkea'nın arkasına çekelim bari, bak burada bak.
Montumu gırtlağıma kadar kapatırsak.
Arkada Ikea gözüküyor ya.
Doğru, burada mı?
Bu kim ya?
Selamlar, biz geldik diye başlıyoruz.
Kameranı güzel sildin mi?
Evet.
Tamam da silmiyorsun ki.
Oğlan siliyorum lan. Havalı bir geçiş. Oraya mı çeksek havalı geçiş şeysi olarak?
O geçişi <laughs> ne?
Hani böyle göstereceğiz böyle. Şimdi videoyu editliyorum. Her şey çok güzel. Tam da boş yapma perilerimin bol bol olduğu bir günde alışveriş videosu çektim. Videonun 10'da 11'inde bomboş konuşuyorum. Sanki diğer videolarımda hep bilimsel bilgiler veriyorum. Neyse. Bir türlü sadede gelmiyorum. Konumuz şu. Hiç anlamayacaksınız arkamda IKEA yazısını görünce acaba ne videosu? Ev için alışverişe gittim. Gittik. Onun videosu. Wow, hiç anlamamıştık. İlla da araya girmem lazım. Evet, bunun için araya girdim. Bu bir alışveriş videosudur. İyi seyirler. Ama o kadar çok boş yapıyorum ki. <gasps> Ağzına sıçtım. <laughs> Aslan bir anda zıpladı da benim de aklımı çıkarttı. Baksanıza. Ruh hastası herif. Manyak. Aptal çocuk ya. Öyle. İyi seyirler. Öpüyorum. Bay bay. Şimdi salon bölümü burası. Salon bölümünden başlıyoruz. Salon bölümünden başlıyoruz.
Evet.
Nasıl yani? <laughs> Bir yerden başlamak gerekiyor. Çalışma masası bu nasıl? Çok ucube değil mi? Böyle bir zavallı. Ama şeyi sevdim biliyor musun bak? Böyle açtım.
Onu ben geçen sana göstermiştim.
Ansiklopedimi okudum.
Geçen sana göstermiştim onu. Kabloları her yerden gözüküyor diye.
Evet, kablo ne alaka? Sevmedim.
Ben söyledim diye <laughs> beğenmedin.
<laughs> Raflar da olsun bu arada. Bir ara. Hadi gidelim. Bak şu da güzel. Aa, ne deriz buna?
Avize deriz.
Aslında girişe de böyle bir tane monte ayna çok iyi olmaz mı? Ne dersin? Bence olur.
Olur mu?
Basamak alacağız kitaplığın ortasına. Şu salona bir de şöyle ucube bir şeyler istiyorum. Ama sen hiçbir şey göstermemen <laughs> benim söylediğim. Şundan. Şu tarz. Ucube. Maksat yer kaplasın çünkü.
Yani
Bak şu basamaklardan gerçekten alalım. Bugün en kötü basamağımızla gidelim oraya.
Bak mesela bunlardan. Keşke bunların bir yerden de not alsak, değil mi? Fotoğrafını çeksek mesela. Bitkiler. Hepsini yapay alalım ama evde ölelim. Korkunç rahat. Kaç kalsın sen? Bayağı iyi. O da aynı mı? Evet. Bir şey diyeceğim. Ben böyle mal gibi etrafa bakmaktan video çekmeyi beceremiyorum. Fark ettin mi? Ve sıcakladım. Bak yine şunu gördüm, sevdim. Aşağıda görsem nefret edeceğim.
Çok da sevilecek gibi değil.
Değil mi? Ne o öyle? Şunlar gerçekten çok tatlı ama bir koltuk parası vermeye değer mi sanmam.
Bir aslan burcuyum.
İlk aslan burcu. Ben de bir oğlak burcuyum. O çok büyük kavga ediyor. Almayacağımıza emin miyiz? Çok güzel. Neydi o? Sehpa da güzel. Sehpa. Sehpa da o. Güzelmiş. Bana mı zoomluyorsun? Zoomlama. Kanepeler çok böyle şey değil mi? Ne bileyim. Al sonra çöpe at. Ucube. Baksana. Mesela şuna sağ popomla sol popom birbirinden izin alarak oturabilir. Ne alaka?
Sesli konuşmalısın.
Sesli mi konuşmalıyım?
Evet.
Ondan sonra bütün IKEA duydu. Rezil olduk. Az önce sağ popomla sol popomdan bahsediyordum. Bundan bahsederken <laughs> bağırmalı mıydım?
Çok küçük gözüküyorsun böyle, biliyor musun?
Küçük mü? O zaman bunu alıyoruz.
Evet.
Bütün storelar.
<laughs>
<laughs> Ne kadar çirkin bir şeysin. Bunu satın alalım buradan kaldırsınlar diye.
Oysa ki beğenmiştim.
Sen beğenmiş miydin? Allah şifa versin. Kanepeler çok çirkin ama ben kanepem olsun istiyorum. Ne yapacağız? Perdelere nereden bakacağız?
Perde bölümünden.
Aa güzelmiş biliyor musun?
Evet.
Bizimkini iade ettik, aldık bunu.
Bir araba parası.
Bu de ne? Şey ama şeyli.
<laughs>
Kötü mü?
Evet.
Ne? Kötü mü?
Evet.
Kötü mü dedim? Evet dedim.
Evet.
Kötü olduğu anlamında mı evet?
Evet.
Sen de al.
Yukarıya çıkıp
Çıksana oraya. <laughs> Çık oraya.
<laughs> Evet memur bey, bu video. Ha, türbe yeşil de güzelmiş ha. Balkona aldık. Gökyüzünü izleme durağı diye.
Neyi?
Gökyüzünü. Kitaplarımı okusaydım bilirdim.
Pekala.
Çok çirkin.
Çok güzel. Tam senlik.
Ha.
Zevkine göre. Al sen videoya devam et.
Ha.
Ben biraz bakınayım etrafa.
Ne? Niye?
Bakınamıyorum.
Ben mi seni çekeyim? Bakın bakalım ne varmış.
Çok iyi değil mi? Bak çiçeği böyle alıyorsun.
İnşallah sen de beni böyle güzel açılardan çekmişsindir. Yoksa birbirimizi bıçaklayacağız.
Bak. Alalım mı?
Hayır. Ne yapacağız ki bunu?
Neden?
Senin gözlüğün var, benim gözlüğüm yok. Sen mi çıkarırsın, ben mi takarım?
Sen takma, ben
Ben niye takmıyorum? Ben bok muyum?
Ya YouTube kanalı senin o.
Sen de benim YouTube kanalımdasın.
Okurların gözlerine bakmak istiyor. Ve o kitapları nasıl yazdığını hissetmek istiyorlar.
Doğru.
Ben bunu çok sevdim bu arada.
İkea'da ama. Güzel zaten. Sadece içinde vasat bir çiçek
Tam çiçek almadan yapalım. Bu neymiş? Çiçek. Bunu da böyle koyalım.
kapağı olabilir mi?
Hayır.
Hiçbir şekilde gideri yokmuş.
Hayır, bu arasına koyuluyor.
Bunu sevdik. Aldık böyle bomboş koyduk, bok varmış gibi.
Elbet bir şey buluruz içine koyulacak. Kodunu çekebiliriz. Daha sonrasında aksesuar bölümünde bir düşünelim onu.
Yo, internetten alırız. Sıra niye bekliyoruz ki?
Tamam, o zaman koy.
Emre Gül her zaman zekidir. Peluşa bakalım. Aa, çok güzel. Bayağı iyi. Benim sesim geliyor mu size bu arada? Benim aldığım koltuk niye yatağa dönüşmüyor?
Şu an
Evens'le kavga etmeye gittik.
Bergin açasım geldi değil mi?
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk neden sonuncuyum. Ben daha Bergen'i izlemedim. Ama <laughs> sorun bakalım bütün...
Spoiler vereyim mi sana?
Ver.
Ama kulağımda çalması.
Aç bakalım şurada. Yazık. Niye yapıyoruz şu an bunu Ikea'ya? Kovulmak için. Bir daha hiçbir şey alamayalım, gelemeyelim diye. <clears throat> Sonuna kadar dinleyecek miyiz? Ne olur kapat ve gidelim. <laughs> İmdat.
Bu kitaplar gerçek mi?
Bakın. Yalancılar ve Yabancılar 3 diye.
Ne yazmışlar? Terbiyesizler.
Yazar ismi yazmaları ve senin onlara terbiyesiz demen.
Hayır, insan ismi yazmışlar içine.
Evet. Yok be, şarkıcı olan bu bizim Avril. <laughs>
Hoş geldin.
Gerçekten oturabildin mi?
Evet. Ama bunları yapıştırmışlar. Ne istiyorsun akşama yemek?
Evet. Gerçekten yanıyor mu? Aklım çıktı çünkü.
Sağ ol.
Sıcak mı?
Hayır.
Hadi gidelim.
Çok sevdim.
Peki hiçbir ürünü göstermememiz hakkındaki düşüncelerin nedir? Koltuğa bakın ama.
O zaman hadi gidelim, devam edelim.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne der sonuncuyum. Bir şey diyeceğim, niye kanal bir anda sana ait olmaya <laughs> başladı?
Bugün sizlerle iki alışverişimizdeki turumuzu anlatacağız.
Gerçekten benden daha iyi yönetmen çok canımı sıktı şu an.
Kıskandın mı?
Diyor.
O zaman tamam.
Herkes kendi kanalını açsın birader.
Rakip geliyor sana.
Gel bakalım kurtlar sofrasına. <laughs>
Ne yapıyorsun şu an?
Rahatlık denemesi. Ama sınıfta yok, güzel.
Rahat mı?
Olur. Hadi gidelim ama. Bunları alıp tasarımlarımı bozacağıma yerde otur. Ama Ikea'ya dava etti beni.
<laughs>
Ürünlerimi aşağılamaktan sürüm sürüm sürüm.
Otursana ona, sığacak mısın?
Hani iki götümde vize alması lazım, anladın mı? Burada <laughs> oturum izni lazım.
Oturur musun lütfen?
Tamam. Korkunç kötü, anladın mı? Hani buna bir de ne kadar istiyorlar buna mesela? Bir de 679 liramı tek tek üst üste koyarım. Üstüne otururum, daha çok götüm rahat eder. Hadi orada. Gidelim. Düşünsene o kadar uğraşmışım, çocuk yapmışım, şuna otursun diye fiyata bak bir de. Çocuğumu kundaklarım yere attım. <laughs> Çocuğum da dedi ki sağ ol babacığım, en iyisini düşünmüşsün. Ver o şimdi 630 lirayı bana, ben neler yaptım. Ben isterim ki yuvarlana yuvarlana kitap yazayım. O kadar çirkin ki otursam rahat olsa bile bir şey değişmiyor. Geldik kitapla. Bak. Camlı olduğuna bak, bundan bahsediyorum.
Bence gayet çok cool duruyor.
Dur beni dinle şimdi. Video çekiyorum ya. Kameram, memeram her şeyim yansıyacak. Karşılıklı birbirimize yansıtmalı. İlla kapak mı istiyorsun? Ne bu sendeki kapak sevdası? Bak tertemiz.
Bence bu çok ok. Çok sevdim. Ama bunun tamamı cam olan.
Noktaları, virgülleri, her şeyleri görünüyor bak pislik içinde. Ne kadar çirkin duruyormuş gerçekten. Bok gibi duruyormuş. Onlarda da görünüyor. Ne değişti? Bak. Kamerayı da çevir ki insanlar da bak, seni merak ederler ya.
Hayır ne?
Bak canlıda da görünüyor diyorum boncukları.
Noktaları. Bak. Ve ne kadar ya bak mesela ifşa oldu suratın. Ne yapacaksın?
O ne?
Nokta.
Niye?
Bilmiyorum. Fantezi galiba.
Zaten alacağımız siyah.
Siyahın noktaları olmuyor mu? Aa, mutlaka bundan alalım. Online eğitimde kösem olmuşumdur. <laughs> Bir şey soracağım. Camlı mı camsız mı? Hadi siz söyleyin. Bence camsız. Kapaklı da var. Ne bu böyle? Hadi bakalım. Görüşeceğiz. Bence fotoğraf kapaksız kazanıyor. Ve biz o zamana kadar kapaklı almış olacağız. Sonra kapakları söktük attık. Tartıştım değilken. Bak bak o girişi böyle bundan aldık, koyduk, dizdik, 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 dizdik. Başka bir boka yaramadı. Sonra devirdik aşağı. Her şey niye bu kadar güzel?
Hangisi?
Hiçbiri. Yatak odası. Bayağı iyi. Ama ben bunları her koyduğumda çat diye vurdum, kırdım.
Yaparsın.
Aa, çok şıkmış biliyor musun? Ne için kullanırım bilmiyorum ama çok şıkmış. Bundanım yok mesela. Bundanım olmasın mı? Ben bütün bulaşıklarımı ne yapacağım? Neremle kurulayacağım? Hadi gidelim. Çalışma masalarınızı şöyle hızlıca bakalım, sonra bitiyor zaten alışverişimiz. Ben sıkıldım çünkü karnım aç. Bu insanın yemeğe ihtiyacı var.
Ne yemeği?
Yemek.
Ama nedense şu masanın rengi çok hoşuma gitti. Yemek masası olarak kullanabilir miyiz?
Kullanamaz.
Bu.
Ha, o mu? Yemek masası için çok ince. Ne alaka? <laughs> Değil mi? İnsan bir soruyor. Bu kadar güzel yemek masasının içinde bu ucubeye yemek masası sıfatını takma. Layık değil bence. Ve 2K. 2K buna vereceğim. 2K'mı yerim daha iyi olur. Hiç sevmedim bunu. Bir kadar şu an sen de beni seviyorsun değil mi?
Evet.
Nefret ediyorsun benden.
Evet.
Çünkü 1000 yıl oldu evi tutalı. Hala bir parça eşya yok içinde. O taşlarda yapıyor. Çok rahat. Ve popomu kavrayabiliyorum. <laughs> Okşadığımda popoma his geliyor biliyor musun? Ne alakaysa bak. Ben şu an bunu niye videoya çekiyorsun bilmiyorum ama popo hissi var burada. <laughs> Buradan nereye çıkıyoruz? Şuradan gittik artık evimize. Ben korkunç sıkıldım, hadi gidelim. Bana çok rahat.
Şundanım olmazsa bir gün öleceğim diye çok korkuyorum biliyor musun? Çok salak bir ayna bu arada. Niye bu kadar güzel ve çirkin bir şey bu? Yetmedi mi artık? Sen doymadın, hala video peşindesin.
Veda et. Bitirelim.
Arabada etmez miyiz?
Öyle mi yapalım?
Şimdi çıkışı bulalım, arabada vedalaşalım. Bir sürü şeyin kodunu çektik. Muhtemelen evde. Aa, şu oval aynalar. Dikkatimizi dağıtmayalım. Hepsini online'dan söyleyeceğiz tabii ki. Çünkü burada depoya ineceksin de, tek tek ürünleri seçeceksin de hiç gerek yok. Çantamda ne var çekelim mi? Şu kadarcık şey: şarj aleti, parfüm, ağrı kesici, uğurlu bilekliğim, kolyelerim, airdrop diyecektim, <laughs> anahtarım.
<laughs>
Yazar olduğum için her an imzaya ihtiyaç olabilir. Bir de arabamın anahtarı, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bir de cüzdan. Nasıl ama? İki video, tek video için ha?
Nereye geldik?
Hot dog yemeye geldik çünkü açlıktan ölüyorum derken. Buradaki iki tane hot dog'u sadece ön sıcak, ara sıcak ne deniyor? Ne deniyor lan? Önden.
Ön ara, ara ön, ara ön, ön ara.
Atıştırma. Aynen. Asıl ana yemeğe geçmeden önce bir midemizi sevindirme. Çünkü midem...
Ben muffin de istiyorum.
Tamam. Nerede?
Çikolatalı muffin gördüm orada bak. Ya da donut mu alsak?
Bakayım. Ay ikisinden de almaya ne deriz? İçecek de istiyor muyuz? İstiyoruz. Sipariş verelim mi? 4 hot dog istiyoruz. İçecek.
Kola.
2 kola. Tatlı olarak.
Ben muffin istiyorum.
2 tane muffin olsun.
2.
2. Buradan temassız alabiliriz.
Bedava.
Hot dog aldık. Hot olmayan bir dog ama olsun. Şu an aç olduğum için şu masa da benim için <laughs> lezzetli. Bu da lezzetli. Ama kapat şimdi, hadi yiyelim. Hadi elveda. Az önce söylediklerim çıkmadı mı? Videoya devam ediyoruz çünkü karnımız doydu. Beynimiz çalışmaya devam etti. Ne oldu biliyor musunuz? Şey dedim. Neden dedim videoyu şuraya koyup sohbetli yemek videosu yapmak değil. Çünkü benim en keyif alarak izlediğim videolar onlar. Ama onun için çok geçti çünkü en son bu haldeyken aklıma gelmişti. Mecbur bir daha yemek yiyeceğiz bugün. Onda ayrı bir sohbet videosu, soru cevap yaptık. Nasıl? Ben çok üretken bir insan olmaya başladım. Var ya, sırtlan gibiyim.
Ne gibisin?
Sırtlan.
Ne yapıyorsun?
Ellerim çok kuru.
Krem var.
Şu an değil. Araba kullanacağım ya direksiyon avucumdan kayarsa. Bunların hepsini vlog çekiyor musun? Boşuna kremlemeyeyim kendime. O kadar çirkin sürdüm ki saatime gelmesin diye.
Peki.
Az önce tam vlogu kapattık. Üf sıkıldım bunu aldım diye kusarak gidiyoruz ikimiz de. Ablanın biri bizi bir ama böyle bir şeyde hanginiz kokuyorsunuz diye. Biz altımıza işedik. Ne demek kokuyorsun abla diye. Sonra dedi ki biriniz çok güzel kokuyor dedi. Biz orada oldu. Sonra dedik ki hangimiz? <laughs> Hadi bakalım söyle. Sonra sırayla birbirimizi koklattık. Abla dedi ki süpersiniz, muhteşemsiniz, gidebilirsiniz dedi. Parfümümüzü söyledik. Aa, abla gidiyor, hadi gidip sarılalım ona. Diyelim ki abla çok güzel kokuyorsun. Oh yumuş yumuş oldu ellerim. Benden iyi vlogger olur aslında biliyor musun? Yapıyorum bu işi. Şimdi eve giderken cookies alalım istedik.
Çok güzel değiller mi?
Size soruyoruz bu mu bu mu ama video yayınlanana kadar buradayız. <laughs> Bir de neydi?
Şunu alır mısın?
Bence bu değil mi? Çok yakışıklı bu.
Evet, hepsi çok güzel.
İki tane alabiliriz. Evde kalabiliyor hani arada. Ev ya orası.
Evet. Benim aklım orada kalır.
Gelip yer gidersin.
Hayır. Sevmedim. Başka alacağımız bir şey? Aa, orada da kahveler var. Sen öder misin? Ben gidiyorum o zaman.
Kahveleri mi?
Evet.
Migros'a gideceğiz ya, Starbucks'tan alırız.
Tamam o zaman.
Hiç bakmaya gerek yok. Hayvanlar da vardır. Bu anlarımı çekip... Ha. Sen bu işi kapmaya başladın. Ha. İyi günler.
Kolay gelsin. Gidiyor muyuz artık?
<laughs> Lütfen.
Aa, her şey...
Bunu da attık. Ketçapla ağzımı silmiştim ama.
<laughs> Burada yemek kısmıydı değil mi şurası?
Neden?
Ama bir aç değiliz sanki.
Yemek mi yiyelim? Şu an değilim ama şu an yiyemem ben bir şey.
Peki arabayı nereye koyduğumuzu hatırlıyor musun?
Gel. Hatırlıyorum. Araba yok burada. Heh gördüm. Yakışıklı burnunu nerede görsem tanırım.
<laughs>
<laughs> Bluetooth'u kapat. Arada yolda da çekeriz çünkü. Aa, çok güzel çıkıyoruz. Ha.
Böyle açmıyor musun?
Doğru.
Şurası sıra kolum kopmuştur.
Doğru. Bence güzel bir video oldu. Eğer sesim şeye geldiyse tabii, videoya geldiyse.
Hı hı.
Eğer şeyse keyifli bir video oldu. Çok güzel ya online alışveriş. Şimdi düşünsene depoda ben oradan oraya sırtımda şey taşıyordum. Dolap, kitaplık. <gasps> Yemek masasını düşünsene sırtıma almışım eve geliyorum. Bu arabanın neresine sokacağım ben onları? O yüzden. Umarım sevmişsin. Ben hiçbir videomun sonunda şey demediğimi fark ettim bu arada. Sen de fark ettin mi? Asla şey demiyorum işte lütfen beğenin, yorum yapın, abone olun arkadaşlar.
İhtiyacım var mı?
İhtiyaçtan değil ki klişedir. Ne olur arkadaşlarınızı <laughs> etiketleyin. Like, yorum, bir şeyler yapın işte. Bu video şimdilik bu kadar. Çünkü araba süreceğim, evimize gideceğiz. Elveda, öpüyorum. Bay bay. Araba sürüyormuşum gibi yap biraz da. Yandaki arabalar sürekli bizle aynı eşit gidiyor, o yüzden kıpırdamıyorlar.
Ağaç hala aynı yerde.
Yürüyen ağaç yapmışlar. Genel kültürüm çok yüksek benim, biliyor musun? Ama sen elini asla indirme ki ben o adamın ön plakasını aldım götürdüm. Şuradan teröristlik yapmaya niteliği yok yok yok. Evet memur bey, bu video. Videodan sonra ama plakaya yazıldı milyarlarca ceza. Yok be, bir şey yapmadım. Oradan hemen baktım kimse yok. Lap diye gidip kesiverdim. Çok güzel bir şarkı vardı. Neydi adı? Güzel bir şarkıydı. Güzel çıkıyorum ha. Şey videolarında mesela ben çok severim. Sen sever misin? Arabaya ay. Ben niye ağaçlığa doğru sürdüm? Şey videoları. Arabada sohbet. Böyle sabitliyorsun şuraya 80 bin tane bantla. Ondan sonra konuş baba konuş.
Gerek var mı şu an?
O yüzden her videomda sen olacaksın mecbur. Keşke bu arada navigasyonda <laughs> açık olsa ama biliyorum neyse ki hiç telaşlanma.
<laughs> Hiç telaşlanmadım.
<laughs> Ama ben böyleyim. Allah'ım nereye gideceğim?
Buradan gitmiyor muyduk?
Yok anacığım, orada ne işimiz var bizim ucubeler gibi. Allah'ım bu ne? Trafikte vardır. Taksi dur ha. Aa, Edward'ın arabası. Sen diyorsun ki Edward kim? Kalın kalın. Cullenler. Volvo'su. Aşufte Bella ile geziyorlardı. Bella'ya bak ya. Şimdi buranın bir trafiği var. Üf.
Abla geçebileceğini sanıyorsan hadi geç anacığım. Yazık, günah. Atkısını falan çıkarıyor. Oldu olacak kıyafetini de değiştir araba sürerken. Ama asla sen konuşma, tamam mı? Ben burada mal gibi <laughs> konuşayım kendim kendime.
Şarkı açmaya ne dersin?
<laughs> Benim telefonumdan ama.
Evet.
<laughs> Mutlaka olur o. Şarkıcıyı da buraya getireyim mi? O söylesin.
Evet.
Şeyde otururken şurada.
Gülşen'i istiyorum.
Aa, Gülşen'in şarkısıydı. Yanıklı manıklı bir şarkıydı. Neydi be? Sabah dinliyorduk daha.
Lollipop muydu?
Ay Allah Lollipop'u başımızdan eksik etsin. TC'den uzak etsin. Niye öyle bir şey yaptı o kadın kendine o kadar? Gülşen abartma. Eski şarkıların ne kadar güzel. Gelmişsin Lollipop. Yok so honey so money. Yok baby.
Kadın intihar edecek şu an.
Aa manyak. Şey güzeldi ya. Sakıncalıydı galiba şarkının adı. Tutuldum bir sevgiliye falan. Aa şarkıyı tamamen unuttum. Sen de mi hatırlamıyorsun?
Hayır. Hayır.
O zaman dan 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 devam.
Benim telefonumu aldık değil mi?
Aldık.
Ben şu an yine Bergen dilemek istiyorum.
Ama videoyu kapatmadan açma, şey yeriz.
Hı.
Videoyu kapatman lazım. Telif yeriz.
Neye bakıyorsun?
Kadehlerimizi düşürüyorum.
Hepsini internetten söyleyeceğiz deyip onları aldın değil mi?
Bayıldım. Evet.
Alışverişinizi yaptınız.
Bir şey diyeceğim. Alışveriş bitti dedikten sonra gittik biz English Home'lar, Migros'lar. Migros'ta alışveriş mi yapılır lan?
Evet.
Nerelere nerelere girdik. Gecenin körü oldu. Öldük.
Evet, gecenin körü.
İmdat. Gerçekten imdat. Şu an nefret ettim. İstiyorum ki gidip yere uzanayım. Üstümü parkeyle örteyim. Hiçbir eşyaya ihtiyacım yok. Sadece huzur ve dinlenmek istiyorum. O kadar nefret ettim. Daha gideceğiz ev için market alışverişi bok varmış gibi. Onu da ayrı bloklamaya ne deriz? Baba.
Ben sağda inebilir miyim? Lütfen.
Şey ama araba hareket ederken. İşte öyle nefret ettik. Vlogu da 85 kere kapatıp kapatıp geri açtık ama olsun. Diğer mağazalarda da çekecektik. Dedik abart istersen bir de bayıl. Yorgunluktan, baş ağrısından bir de sabahtan beri bir türlü kahve içemedik. Starbucks'a gittik. Aman sanki savaş çıkmış. Herkes kahve peşinde. Bok var sanki. İçsen ne olur, içmesen ne olur. O sırada ben ama. Başım felaket ağrıyor şu an var ya. Çarpıntı yapacak kadar kahveye ihtiyacım var, anladın mı? Böyle titreyeyim içtikten sonra o kadar. Adamın farları da amel defterimi kapattı şu an gözümün önünü görmüyorum. Markete gidiyorum.
Git.
Şu an vlogda niye ağlıyorum peki ben?